Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Benim bu ülkemi piçler bölemez. Çekerim emanete alırım canını. Damla damla da akıtırım kanını. Kallesi kospa erkek olmuş. Uçan kuş gönül götten korkan. Varsa yüreğiniz tek gelirsiniz. Karılığa geldi mi çok bilirsiniz. İmralı'ya gider Apo'yu da asarız. Tek biriyiz biz de ataş yarız. Yedi şehidin kanı kalmaz sizi o kanlar biz elbet varız. Tekbir Allahu Ekber gençler, benim bu öfkeli cadlar gözler. Helal olsun varsa hakkımız. Şad olunur alınır tüm öcler.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var.
Vatanımın üzerine başka bir vatan kurmaya çalışıyor lis soyları lan. Önce vatan millet sonra anam. Ben şehit olurum bölünmez vatan. Korkmuyorum sönmeyecek bu safak. Yalnız kurtlar yalnız kalacak. Eğer vazgeçersem davamdan anamın sütü bana haram lan haram. Bugün yazdım vatanım uğruna on beş Temmuz iki bin on altı. Onca kardeşim ben şehit vermişim. Leş sürüleri geberin artık. Ulan Filistin, Suriye, Halep ve Gazze'yi düşünmekle kendi ülkemizi düşünemiyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, haydi Türkiye'm şimdi ayaklan.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, şehitler
Cansu Müzik Production. Yurdakulstyla, Yunanistan Record's, Cansu Müzik Production, Beat by Yurdakulstyla Beats.
Beats by yurdakulstyla Beats.
Beat by Yurdakulstyla Beats.